Ander olasın, öksürük yedim ben. Ay yavrum, dünyalar devroldu. İsmim Katibe ZAMANİS, yaşım 100'e gittim. Allah başa ayrılığı vermesin, elim ayrılıklarını. Sevdalık etmedim. İstedi beni, ben de gittim, uydum ona, oturdum aşağı. Hiç bir zararını gördüğüm yoktur, elde beni bekliyor, rahmet olsun canına. Ne o benim dediğimden çıkardı, ne ben onun dediğinden çıkardım oğlum. Çalışıyor kömür ocaklarında. Orada çalıştı da yolladı da baktım ben bu yedimleri. Çok şey de ezdi onu. Ocak. 2 sene öyle yatakta baktım onu. 2 seneden sonra öldü. O öldükten sonra bizim de emrimiz geldi gitti yedimlerle. Bir sürü yedim. 6 tanedirler ha şimdi. 3 kız, 3 de erkek.
Her güne buraya gelmesem yanına zannediyorum ki ağlayıp bekleyip beni orada. Biri oğlum, öbürleri adamım, torunlarım, hep onlar, hep benim, bura hep benim. Oğlum ben de şehit oldu. Telefon ettiler, dediler böyle böyle, ben de işittim, bekledim. Geldi cenazem. Rüyamda da görüyorum, rüyamda geliyor bana. Konuşuyoruz onunla. Haydi beni lan, haydi gidelim. Ben de istemiyorum, diyelim bırakamam uşaklarımı. Ağlarım, ağlarım. Kayboluyor yanımdan. Alırdım buradan odunu yayladan da gelir satardım onu burada. Şimdi de dünyanın rahatlıkları var ama ömrüm gitti. Allah'ım gene adına koyunlar kurban olsun, gene hasim. Çalışmazsan yedi mi bakmaz çok ağır iştir uşacığım. Yedi mi yedirme, içirme, giydirme. Uşacıklarıma da Allah emir versin. Onlar da bakay beni. Toruncuklarım, kucağızlarım. Yok ne, açlık var idi, çıplaklık var idi, hastalık yoktu. Şimdi de her şey var, hastalık da var. <coughs> Öksürü duruyorum, dünden beri aldım. Adayırım hepini de bir fayda da görmüyorum haptan. Atatürk'ü hatırlarım ama oğlum, o geçen işleri unutuyorum oğlum. Kocadım unutuyorum. Atatürk'ten razıyız, herkes de razı olsun. Onlar olmasa biz ne yiyeceğiz, ne yedireceğiz dile bizi. Oy yaylalar oy.
Muhacirlikte gittim öylecik, durdum bir zaman oralarda, sonra duramadım. Döndüm, Allah'ım razı olsun. Başbakandan gene geldim, evci oldum, bir oturdum. Var idi külfetçiklerim, uşacıklarımla gittim geldim, evci oldum diye.
Az bir şey kaldı. Çok şükür Allah'ıma bitirdim.
Bitirdin mi?
Evet. Amcamın mezarına gitmek istiyorum.
Dünya malın olsa gidecek olduğuna uğradır. Yaylada duruyoruz, gidecek olduğumuz yer köyümüz. Ora.
He, sen yaylaya gittin mi?
Bu sene gitmedim daha.
Niye gitmedin?
Alıp gitmedi beni.
Alıp gideceğim seni bir iki gün sonra, Hasan da iyileşsin.
Öyle de.
Kutu oldu hasta.
Sen de hasta.
Ben de hasta, o da hasta. Kim bakacak bizi?
Döndü ablamı aray mısın? Döndü ablam.
Arayırım. Gelmedi ba, gelmey ba.
He.
Gel hallarımı sormayı.
He. He.
Gel bir şey uzatmayı ba.
He.
Döndü bıraktı ben de gitti oraya.
He, ya git diyor ya, git.
Çok daha beklersin onu anne.
Şimdi kimse aramıyor onu. Ey gidiyor.
He.
Kimse bakmaz diyor.
Döndü. Ya döndüye kızardık, sarılma birine, sarılma bize.
He.
Geçti gitti bak daha geldi mi?
Seni bıraktı, seni.
Seni de bıraktı.
Beni bıraktı, beni yedim etti.
Ya seni yedim.
Gidiyorum oraya, burayı maddeyi kıla.
Ne?
Kaka buradan da gel. Ne yapalım? Yerimiz oradır. Ediyle orayı kazan.
Kazanamayırız, ne yapacağız?
Kazanacaksın.
He?
Kimsenin bir yığınesine uzanmayacaksın.
Uzanmayırız kedi penini.
Gel Mustafa anne. Gel alacağım seni.
Doğru değil.
Ula ben gidip orada denize bakarım.
Anne deniz de güzeldi.
Evet, güzel ise dursun orada.
Otursun taşların üstünde. Sıcaktır ora, burası soğuktu.
Olsun ha, bu soğuk orada neydi?
He.
Tabii.
Ha.
Bakmaya yerin yok. Şey etmeye bakacaksın denize, deniz dalga vuracak, o sen de bak o.
Döndü. Kurtuldum, döndü. Ne yapalım? Rahmet olsun canına, razıyım senden, yer göğde razı olsun. Döndüm. Bekle beni, döndü, yolda al beni. Yapraklar açar, kukular bağırır. Nenem, nenem, oy. Gidenler gelmeyi, gelmeyi. Nenem, oy.